Neyse, benim artık kapatmam lazım. Tamam?
Tamam ama bana lütfen haber ver, olur mu, ne olur.
Evladın bir yerde gözleri yaşarsa anasının yüreği ağlar.
Olmayan bir kan davası yüzünden.
Tehdit etmiş, anlamadın mı?
Halef dizisinin yeni bölümünde heyecan dorukta. Serhat sonunda Melek ve Yıldız'ın aslında kardeş olduklarını öğrenecek ve bu büyük sır tüm dengeleri alt üst edecek. Sultan, Serhat'ın gerçeği öğrenmesini engellemek için her yolu deneyecek, planlar yapacak ve entrikalar çevirecek. Ancak tüm çabalarına rağmen Serhat gerçekleri bir şekilde keşfedecek. Bu sırada Melek ve Yıldız arasındaki gerilim giderek tırmanacak, geçmişten gelen çatışmalar ve kişisel hesaplaşmalar yüzünden aralarındaki kapışma daha da şiddetlenecek. Serhat, iki kardeş arasındaki bu karmaşada bir seçim yapmak zorunda kalacak ve doğru kararı vermek için hem aklını hem de kalbini sınayacak. Dizinin her anı izleyiciyi ekrana kilitleyecek sürprizlerle dolu. Daha fazla Halef dizisi videosu ve gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.